Miraç top oynuyor. Merhaba. Merhaba de. Merhaba. Merhaba arkadaşlar. Miraç Ali top oynuyor. Hop. Hadi oyna. At babaya. Köpek mi gördün? Oynamak istiyor köpek topla. <laughs> At hadi oynasın. At oynasın.
Yüz bin liraya satarlar ya. Sahibi yok.
Oynamak istiyor Miraç.
Ha, cinsi güzel ama.
Ha.
Kafa bölgesi farklı. Cinsi ne bunun? Yani çok değişik.
Kırma mı?
Kafa farklı hepsi yani.
Kafası gitgide büyüyor.
Evet.
Allah Allah. Ama çok tatlı duruyor. O öndeki beyaz şeyi çok güzel. At oğlum. At Miraç, yaklaştır birazcık, korkma.
Dur oğlum, dur. Ayaklarımı bir Bir dakika dur. Ama nasıl yapılmış? Bir dakika.
Ay oynamak istiyor topla. At annem at. Miracığım at oğlum. İlacımız düştü. İlaç. At hadi oynasın. At oynasın. Hadi kuyruğunu sallıyor, istiyor topu. At at.
At oğlum.
At oynasın. Miracığım.
He? Bak gidiyor.
Miracığım. <laughs> Bay bay. İyi günler. Neyi? Sokak köpekleri. Hmm.
Gel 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 gel.
Evet.
Nereye? Ama gidiyor ama.
Anneciğim evine gidiyor. Oynamadın sen. O da evine gitti. Ama atmadın sen topu ona. Atsaydın oynayacaktı. Gitti. Şimdi babayla oynayacaksın. Şimdi babayla oynayacaksın. Hadi babayla oyna. At hadi babaya.
Sen oraya git. Araba oraya, sen git oraya. Sen. Araba geliyor. Bak böyle araba, sen git oraya.